EYÜP ÇELİK sekiz yıl önce sevgilisi tarafından darp edilen kadını kurtarmaya çalışırken inanılmaz bir olay yaşamış. Öfkeli saldırgan genç adamın kulağını koparmış, o kulağı da martı kapmıştı. İşte o davada karar nihayet bugün açıklandı.
Kulağımı ağzına aldığı gibi, ha bakın şu kulağımı koparttı, martı götürdü kulağı.
Kavgada kopan kulağını martı kapıp kaçtı. Türkiye'nin yıllardır konuştuğu davada karar nihayet açıklandı.
Şükürler olsun.
sekiz yıl önce Danyal Tolgahan Alpaslan Seyrek Büyükada'da sevgilisini darp etmiş, EYÜP ÇELİK de kavgayı ayırmak için araya girmişti.
Canice dövüyordu. Müdahale ettim.
Saldırgan o arbedede EYÜP Çelik'in kulağını ısırıp kopardı, olayın ardından da Almanya'ya kaçtı.
Tam yanağımı ısırıyordu, kafamı çevirdim böyle. Kafamı çevirdim gibi kulağımı ısırdı. Martının kaptığını da gördüm. Kulak gitti yani.
Kulak koparan vicdansız Türkiye'ye dönüş yapınca çıkarıldığı mahkemede serbest bırakıldı.
Bu tırnak değil ki kopartıyorsun, kulak.
Bugünkü karar duruşmasında Danyal Tolgahan Alpaslan Seyrek üç yıl dört ay hapis cezasına çarptırıldı.
Adalete teşekkür ediyorum.